Karbonhidratlarla ilgili olarak hangileri doğrudur? Arkadaşlar karbonhidratlar enerji verici moleküllerdir. Hatta en az enerji veren ama ilk sırada kullanılan enerji verici moleküller olduğunu hatırlayalım. Hücre zarının yapısına katılabilirler. Hatta hücre zarının yapısına katıldıklarında glikolipid veya glikoprotein şeklinde katılıyorlar. Yani ya lipitlere bağlı olarak ya da proteinlere bağlı olarak hücre zarının yapısına katılıyorlar. En basit karbonhidrat çeşidi monosakkaritlerdir. Tek şekerlerdir. Monosakkaritler kendi içinde üç karbonlu, dört karbonlu, beş karbonlu gibi, altı karbonlu gibi gruplara ayrılabilmektedir. Ve hatta en iyi bildiğimiz monosakkariti hatırlayalım. Glikoz da bir karbonhidrat çeşididir. Bu durumda cevabımız bir, iki, üç E seçeneği olmuş oldu. Glikoz molekülü ile ilgili olarak hangileri doğrudur? Sindirime uğramadan bağırsaktan emilebilir. Çünkü bu bir monosakkarit çeşididir. Zaten en küçük yapı taşı şeklindedir. Daha küçük parçalara sindirimle ayrılamaz. D N A, R N A ve A T P'nin moleküllerine yapısına katılabilir, yanlış. Çünkü D N A, R N A ve A T P'nin molek-, A T P moleküllerinin yapısında beş karbonlu şekerler, riboz veya deoksiriboz bulunur. Glikoz ise altı karbonlu bir monosakkarittir. C altı H on iki O altıdır, hatırlayalım. En tatlı monosakkarit çeşididir denilmiş, yanlış. Çünkü en tatlı monosakkarit çeşidi fruktoz monosakkarididir. Bu durumda cevabımız yalnız bir A seçeneği olmuş oldu. Aşağıdaki şekillerde riboz ve deoksiriboz şekerlerinin yapıları gösterilmiş. Her ikisi de beş karbonlu olan riboz ve deoksiribozda bakın farka dikkat edin. Burada da bir riboz var. Bu da bir riboz ama deoksiriboz, yani bir tane oksijeni eksik riboz olarak aklınızda kalabilir. Yani deoksiribozda ribozdan farklı olarak bir tane oksijen eksiktir. O yüzden bakın şurada da hatta şekilde görebilirsiniz. Ribozda oksijen var ama deoksiribozda yok. O zaman birbirlerinin izomerleridir. Doğru bir cümle değil. Çünkü izomer olabilmeleri için yapılarındaki atom sayılarının hepsinin eşit olması lazım. Mesela glikoz ve fruktoz birbirlerinin izomeridir. İkisi de C altı H on iki O altıdır ama riboz ve deoksiriboz birbirlerinin izomeri değildir. beş karbonlu pentoz karbonhidrat çeşitleridir. Doğru. Aynı molekülün yapısında bir arada bulunamazlar. Çünkü riboz R N A'nın ve A T P'nin yapısında bulunabilirken deoksiriboz sadece D N A'nın yapısında bulunabilmektedir. O zaman cevabımız D iki üç seçeneği olmuş oldu. altı karbonlu monosakkarit çeşitleri. Neydi bunlar? Glikoz, fruktoz ve galaktozla ilgili olarak.
İnsanda fruktoz vücuda alındıktan sonra karaciğerde glikoza dönüştürülebilir. Çünkü hücrelerin enerji olarak kullanabileceği şeker glikozdur. Glikoz ve galaktoz aynı hücrede bulunamazlar. Yanlış. Çünkü insan vücudunda herhangi bir hücrede hem glikoz hem de insan vücudu olduğu için galaktoz olabilir. Hayvansal bir şekerdir. Glikoz tüm canlı hücrelerde enerji üretiminde kullanılabilir. Doğru. Tüm canlı hücreler oksijenli solunum, oksijensiz solunum, fermentasyon çeşitleri fark etmez. Glikozdan enerji üretebilirler. Bu durumda cevabımız C bir üç seçeneği olmuş olur. Karbonhidratlara ait özelliklerden hangileri disakkarit ve polisakkaritlerde ortak olarak görülür? Disakkaritler iki tane monosakkaritin birleşmiş haliyken bu şekilde buna monosakkarit diyelim. Disakkarit iki tane monosakkaritin birleşmiş hali. Polisakkarit ise çok sayıda yüzlerce monosakkaritin birbirlerine glikozit bağıyla bağlanmasıyla oluşan büyük karbonhidratlardır. O zaman glikoz monosakkariti bulundurma. Evet, hem disakkaritlerde bir veya iki tane mono, glikoz monosakkariti bulunur. Polisakkaritlerin ise hepsi glikozdan oluştuğu için hepsinde glikoz olmak zorundadır. Glikozit bağı bulundurma. Evet, e, disakkaritlerde bir tane ama polisakkaritlerde çok sayıda olmak üzere her ikisinde de azot, e, her ikisinde de glikozit bağı bulunur. Azot elementi bulundurma ise ortak değildir. Azot elementi sadece kitin polisakkaritinde bulunabilir. Yani disakkaritlerin hiçbirinde yok. Polisakkaritlerin de hepsinde yok zaten. Sadece nerede var? Kitinde var. O zaman cevabımız bir iki B seçeneğinde doğru olarak verilmiş oldu. Dehidrasyon sentezi ile ilgili olarak. Dehidrasyon sentezi ne arkadaşlar? Küçük organik moleküllerin birleşerek daha büyük organik moleküle dönüşmesi ve burada bağ kurulduğu için kurulan bağ sayısı kadar su açığa çıkması olayına dehidrasyon sentezi deniliyor. O zaman küçük organik moleküller büyük organik moleküllere dönüştürülmesidir. Doğru. Sentez olayı olduğu için, enerji harcandığı için sadece hücre içinde gerçekleşir. Enerji harcanır, enzimler de burada görev yapar. Doğru. Bu durumda cevabımız bir iki üç oldu. Tersi olay ne? Burası dehidrasyon ya. Tersi hidrolizdir. Hidrolizde ise A T P enerji harcanmadığı için hem hücre içinde hem de hücre dışında gerçekleşebilir. Bunu da dipnot olarak söylemiş olalım. Şimdi disakkarit çeşitleri verilmiş. Hatırlayalım. Glikoz ve glikoz maltoz, malt şekeri, arpa şekeri. Glikoz ve fruktoz, sakkaroz veya diğer adıyla da sükroz disakkariti. Glikoz ve galaktoz ise laktoz, süt şekerine dönüşür. Burada kopyası var, unutma. Galaktoz laktoza dönüşüyor. O zaman X ve Y bitki hücrelerinde maltoz ne dedik? Arpa şekeri.
Sakkaroz, e, pancar şekeri. Bu endüstride kullanılan şeker. O zaman bitki hücrelerinde üretilebilir. Doğru. Laktoz ise süt şekeridir. Hayvansal memeli hayvanlarda üretilebilen şekerdir. Z memeli hayvanlarda üretilir. Doğru. Yapılarında glikozit bağı sayısı eşittir. Her birinde birer tane glikozit bağı bulunur. Doğru. Çünkü hep iki tane de, e, monosakkaritin birleşmesiyle oluşmuştur. İnsanda X ve Y sindirilir fakat hücre içinde değil arkadaşlar. Bağırsak boşluğunda maltoz, mesela şu iki tane glikozdan oluşan molekül maltoz sindirilir maltaz enzimiyle ama bu hücre dışında gerçekleşir. Sonra oluşan glikozlar tekrar hücreye bağırsak boş, bağırsak boşluğundan bağırsak hücrelerine emilir. Yanlışı bulduk. Hücre içinde olmaz. Kimyasal formülleri. Şimdi C altı H on iki O altıdır glikozlar, galaktozlar, fruktozlar. Birleştiler. E şimdi su da açığa çıktığına göre buraya dikkat edin. Eşitliğin iki tarafındaki molekül sayıları, atom sayıları eşit olmalı. C on iki, H yirmi iki neden su açığa çıktı? Oksijen de on bir çünkü suyun içinde de bir tane oksijen var. O zaman her üçü de izomerdir. C on iki, H yirmi iki, O on bir şeklindedir. Cevabımız D seçeneğinde doğru olarak verilmiş oldu. Polisakkarit çeşitleriyle ilgili olarak hangi polisakkaritler var? Nişasta, bitkisel ve depo, selüloz, bitkilerin hücre çeperinin yapısında yapısal bir polisakkarit, glikojen, hayvanlarda, mantarlarda ve bakterilerde depo, bir de kitin polisakkariti var. O zaman her üç, dördü de polimerdir. Glikozun polimerleşme tepkimesiyle oluşur. Zaten polisakkarit denilmesinin sebebi budur. Yapısında azot elementi bulundurma ortak değil, o sadece kitine ait olan özellik. Bitki hücrelerinde üretilebilme, kitin ve glikojen hayvansaldır. Bitki hücrelerinde üretilemez arkadaşlar. Yanlış. Hepsi dehidrasyon senteziyle yani glikozun polimerleşme tepkimesiyle oluşurlar. Küçük moleküllerin büyük moleküle dönüşmesi şeklinde oluşur. O zaman cevabımız bir dört B seçeneğinde doğru olarak verilmiş oldu.